Durdursam zamanı. Hmm, ilaç zamanı.
Aynen.
Ben bir tuvalete gidebilir miyim?
Önce ilacını iç.
Tamam, tuvalette içerim.
Öyle bir şey yok. Şimdi burada iç.
Ama tuvalete gitmem lazım.
Hemen iç. Ne olacak, atacaksın ağzına hop.
Aa, tuvalette içmem lazım.
Hayır, burada içeceksin. Tuvalete öyle su içecek mi içecek, yiyecek götürülmez.
Hmm.
Taş olursun.
<laughs> Ne kadar. Ama çok çişim geldi, altıma yaparım.
O zaman ver bana bunları. Tuvalete git gel öyle içersin.
Yok, onlarla birlikte gitmem lazım.
Hayır. E hemen iç git.
Tamam. Ee, hapı ağzına atar. Dan bir yudum alıp ağzında tutar. <laughs>
İçtin mi?
Hı hı.
Ay tamam, bardağı bırak git tuvalete. Öyle suyla muyla tuvalete gidilmez.
Tamam. Ağzını sımsıkı. Hı hı. Ay bardağı koyar.
Yiyecek bir şey istiyor musun?
Hmm. Hı hı.
Neden konuşmuyorsun?
Hmm.
Aç bakayım ağzını Lucy.
Hı hı.
Aç bakayım ağzını.
Ağzını sıçayım. O eliyle açtı ağzımızı. Aha.
Bu ne Lucy? İçmemişsin sen bunu.
Ay. Dur dur.
Ne yapıyorsun Lucy sen?
İçmek istemiyorum.
Neden?
<clears throat> Çünkü içmek istemiyoruz.
İçeceksin ama yok öyle bir şey. Bu güzel rüyalar görmeni sağlayacak.
İçmeyeceğim.
İçeceksin Lucy.
İçmeyeceğim.
İçeceksin.
İçmeyeceğim.
İçeceksin.
İçmeyeceğim.
İçeceksin. Yenisini veriyorum. Ne yapıyorsun Lucy?
İçmeyeceğim.
İçeceksin. Benim için içeceksin bunu.
Bana bunu içiremezsin.
Neden?
Çünkü istemiyoruz.
İstemiyoruz derken? Ama bunu içmen gerekiyor. Güzel rüyalar görmen gerekiyor. Kötü rüyalar mı? Kabus mu görmek istiyorsun?
Sen yalancısın.
Yalancı değilim ben. Sadece senin iyiliğini isteyen biriyim.
Yalancı.
Yalan söylemiyorum Lucy sana.
Yalancı.
Gidip o ilaç kutusunu getirir misin bana?
Yalancı.
Lucy lütfen.
Yalancı.
Lucy, beni üzüyorsun şu anda. Lucy o elindeki ne?
Yalancı.
Lucy sakin ol. Elindekini ver bana Lucy.
Yok, ses değiştirmek zorunda değilim.
Tamam, içme ilacını ama o elindekini bana ver. Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim. Lucy, ben seni çok seviyorum.
Yalancılığının cezası.
Lucy. Lucy sensin değil mi?
Güldüğü için gülemiyorum şu an, roledim.
Bak ben annenim senin artık.
Dur. <coughs> Ses yapmam lazım.
Anneler çocuklarına yalan söylemez.
Ben sana yalan söylemiyorum Lucy. Ben senin sadece iyiliğini istiyorum.
Emeğimin basması yok mu şu an eve?
Lucy.
Burada Lucy diye biri yok.
Peki kimle konuşuyorum ben? Lucy. Sakin ol.
Ebem ne olur gel, kadın ölecek.
Bak ben seni gerçekten çok seviyorum. Sana hiçbir şekilde zarar gelsin istemiyorum.
O zaman bana neden yalan söylüyorsun?
Yalan söylemiyorum. Senin sadece iyiliğini istiyorum. O ilaçlar seni iyi yapacak. Ben de istemezdim böyle olmasını.
Bende kötü olan bir şey yok.
Sakin ol. Sakin ol, tamam mı?
Ne yapıyorsun sen?
Haydi bakalım.
Leyla.
Haydi bakalım.
İkili combo attım, Allah kahretmesin. <laughs> Dön- Dönen pala saldırısı. Allah. Garen, yemin ediyorum Garen.
Arkını arasana, arkını ara.
Ama ya bir şekilde Leyla'nın artık Storm'la tanışması lazım. Lucy aslında Metin iki savaşçısı.
Yok, Arkın'ı falan alamıyoruz. Doktora gidiyoruz.
Hayır hayır. Nasıl açıklayacağım, ne diyeceğim?
<laughs>
Çocuğum beni kesti diyeceğim.
Evet öyle.